Efendim herkese merhaba. Bugün Metoksit M D X'i görmüş olduğumuz gibi e, bu paslı metalimizin üzerinde e, deneyeceğiz. E, bu tarz daldırma yapamayacağımız kadar büyük olan veya daldırma yapmamıza fırsat sunmayan e, parçaların pasını sökmek için geliştirmiş olduğumuz bir Metoksit M D X. Bu ürünümüz bir püskürtme aparatıyla sprey olarak püskürtme yöntemiyle yüzeye uygulanıyor. Şimdi yüzeye bunu püskürtüyorum, pas sökücü ürünümü. Geldiği her yerdeki pası şu anda söküyor zaten. Hemen bir temizlik işlemi yapacağım. Bakın görüyorsunuz. Geldiği her yeri zaten sökmüş durumda. Bak, aşağıya inerken dahi pası söküyor. Kesinlikle bir kumlama yapmanıza veya daha sonra herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmadan tertemiz metallerimize ulaşacağız. Metalimiz temizlenecek. Yapıyordun.
Normalde zımparayla temizliğimizi yapıp kumlayıp ondan sonra boyaya geçiyoruz. Ondan kazanmak için bu ürünü kullanmayı tercih ederiz bundan sonra.
Aynen. Bu anti-pizing aynı zamanda korozyon direnci kazandıracak. Anti-pizing'i uygulayarak hem yüzeyi nötralize ediyoruz hem de e, yüzeyde bir haftalık on günlük bir koruyucu tabaka oluşturuyoruz. Demir tekrar paslanmasın diye. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa lütfen bizi desteklemek için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sipariş ve detaylı bilgi için aşağıda videomuzun şu alt kısımlarında iletişim numaramızı bırakıyorum. E, oradan bize ulaşabilirsiniz efendim. Hepinize kolaylıklar ve iyi çalışmalar diliyorum.